Ve Fenerbahçe'de tarihi seçimin bitmesinin hemen ardından ligde Tedesco ve öğrencileri herkesi şoke etmiş, bir kişi eksik rakibine 2 puan hediye etmişken sadettin Saran olaya el attığı gibi canlı yayınlarda yerli hoca ikilisi açıklandı. Neler mi dendi? Evet, öncelikle elleriniz dert görmesin bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak sarı lacivertli takım 6. haftada 6 puan kaybıyla ligde ağır bir darbe aldı. Elinde dünyaca ünlü futbolcular varken Tedesco'nun oynattığı oyun saç baş yoldurttu ki rakip koca bir ikinci yarıyı 10 kişi oynamasına rağmen 17 şutunun olup bir kişi fazla oynayan sarı lacivertli futbolcuların sadece 9 şutunun olması Tedesco'nun oyununun iflas ettiğinin göstergesiydi. Maç sonu özür dileyen İtalyan hoca yayıncı kuruluşa, "Böyle bir maçta yaşadığımız puan kaybının benim için mağlubiyetten bir farkı yok. Fenerbahçe taraftarlarından özür diliyorum" sözlerini sarf etti. Tüm bunlara rağmen Fenerbahçe'nin yeni başkanı Sadettin Saran ise takımının moralinin bozulmaması adına Samandıra Can Bartu tesislerinde futbolcularını karşılayacağı haberleri yapılmışken, ünlü yorumcular şimdiden Tedesco'nun yerine gelecek hocayı bile belirledi. Öyle ki Asist Analiz YouTube programında konuşan duayen yorumcu Sinan Engin, yeni başkan Sadettin Bey'e şampiyonluk reçetesini çizip kulübün iki efsanesinin geleceğini düşündüğünü belirterek yayında, "Sadettin Saran'a çok özel bir şampiyonluk reçetesi vereyim. Aykut Kocaman, Volkan Demirel ikilisi. Fenerbahçe'de komple bir temizlik yapacağını ben düşünüyorum. Aykut Kocaman gelince bu oyuncuları kim almış diyecek. Aykut'la ben aynı dili konuşuyoruz. Aykut Kocaman ve Volkan Demirel en azından hava getirirler. Tedesco'yla 3-4 hafta içinde yolların ayrılacağını düşünüyorum. Devin Özek de gidebilir" konuşmalarını yaparken, bir diğer yorumcu Ali Koç'un günler öncesinden kaybedeceğini açıklayan Serdar Ali Çelikler ise Neospor canlı yayınında berabere kalınan maçı değerlendirerek Tedesco'nun gideceği tarihi, yerine gelecek hocayı, takımın yeni kupa hedefini açıkladı. Çelikler yayında, "Tedesco ilk devre bitince oğlum hani Ali Koç kazanıyordu lan demiş. Maça da geçecek olursak fazla konuşmaya gerek yok. Dinamo Zagreb maçı sonrası Tedesco gönderilir. Aykut Kocaman gelir. Avrupa'da bir şeyler yapmaya çalışır. Fenerbahçe Türkiye Kupası'nı hedefler. Galatasaray Konyaspor'u yendiği an lig biter. Bu arada Volkan Demirel ismi neden çıkıyor? Volkan Demirel'in liyakati nedir? Aykut Kocaman'ın şampiyonluğu ve iki Türkiye Kupası var en azından. İsmail Kartal'ın kazandırdığı ne var? Evlatçılık arabesk bir iş" dedi ve Fenerbahçeli gençliğin devrim yaptığını, kulübün özgürlüğünü ele alarak Fenerbahçe'nin kimsenin malı olmadığı konusuna değinen Çelikler devamında. Fenerbahçe'nin gençliği Ali Koç'a, Fenerbahçe senin babanın malı değil demiştir. Fenerbahçe kulübü özgürlüğüne kavuşmuştur. 40 yaş altı Fenerbahçelilerin yaptığı bir devrimdir bu. Bir gençlik devrimidir. Sadettin Saran kazanmadı. Fenerbahçe'nin gençleri devrim yaptı. Fenerbahçe kimsenin babasının malı değildir. Kimseye de muhtaç değildir. Bunu göstermiştir Fenerbahçe'nin gençleri değerlendirmesinde bulunurken. Ayrıca bu tarihi seçimin kaybedenlerini sıralayan yorumcu. Bugünün kaybedenlerini sayayım. 1. Muhtaçlar. 2. 45-60 yaş arası kadın üyeler. 3. 50-70 yaş arası eski üyeler. 4. 1907 Derneği Sertaç Komşuoğlu, kısmen de Aziz Yıldırım şeklinde konuştu ve Fotospor ise Aykut Kocaman haberini yaptı. Şöyle ki Fenerbahçe'nin yeni başkanı Sadettin Saran'ın ilk planı futbol yapılanmasını tamamen değiştirmek olacak. Devin Özek'i acil olarak gönderecek olan Saran'ın ana hedefi Aykut Kocaman'ın sportif direktör olarak takımın başına getirmek olacak. Zaten seçim sürecinde futbol şubesi için Aykut Kocaman'a resmi bir teklif sunduğunu açıklayan Saran, esasında gönlünde teknik direktörlük yatıyor. Fakat sağ olsun bizlere karşı sevgisi, saygısı var, değerlendiriyor ifadelerini kullanmıştı. Saran ayrıca Volkan Demirel'e de resmi teklif yaptıklarını ve yönetimde önemli bir rol üstlenmesini istediklerini söylemişti. Demirel yönetime girmedi. Ancak daha önce Aykut Kocaman olursa Fenerbahçe'nin futbol yapılanması için de yer alacağını açıklamıştı şeklinde. Bakalım bu efsane ikili Tedesco'dan sonra Fenerbahçe'nin başına ne zaman geçecek? Son olarak Sarı Lacivertli camiadaki seçimde başkanlık koltuğuna oturan Sadettin Saran da seçimin hemen ardından camiasını heyecanlandıracak konuşmalarını yaptı. Birlik ve beraberlik mesajını verip en büyük hayalini paylaşan yeni başkan şunları söyledi. Vallahi bir kere seçim sonuçları çok net bir şekilde görevimizin birlik ve beraberlik olduğunu gösteriyor. Bu kadar yakın olması en büyük göstergesi. Ben başından beri birlik ve beraberlik olmadan şampiyonluk olmaz diyordum. Hayalim yaşayan iki başkanla Aziz Bey ve Ali Bey ile kupayı kaldırmak. İstiyorum ki Ali Bey'in 7 yıl, Aziz Bey'in 20 yıllık tecrübelerinden faydalanmak. Bizi arasınlar. Ben onları zaten arayacağım. Eleştirilerde bulunsunlar, ön göstersinler, yol göstersinler, yanlışlar varsa uyarsınlar. Bunu birlik ve beraberlik içinde yapalım. Son derece samimiydik. Seçim sonuçları bunları gösteriyor derken, mutlu olduğunu söyleyip Kadıköy ruhunu açıklayan Saran devamında.
Bize bu kadar teveccüh gösteren kongre üyelerimize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Çok mutluyuz. Bu sorumluluğun fazlasıyla farkındayız. Heyecanlıyız. Nasıl başarıda ezber bozacaksak başarısızlıkta da ezber bozacağız. İlk işimiz herkesle tanışmak. Alici, Saadettinci demeden liyakate göre herkesi sevgiyle kucaklayacağız. Kadıköy ruhunu canlandıracağız. İnşallah şampiyon olacağız dedi ve bahanelere sığınmayacağını belirten başkan son olarak, İlk işimiz tüzüğü değiştirmek. 3 sene şampiyon yapamayan gidecek olacak. 3 sene şampiyon yapamayan gider olacak. Çarşamba günü takım Zagreb'e gidiyor. Bir kafile var. Hazırlıklar yapıldı. Siz gidin dedim Ali Bey'e. Biz mazbatayı çarşamba değil cuma alırız. Takım gitsin. Biz perşembe veya cuma mazbata alırız. Takımı biz kurmadık demiyoruz. Bu takım bizim takımımız. Bahanelere sığınmıyoruz. En iyi takım ve en iyi oyuncular. Sonuna kadar yanlarında, arkalarında olacağız. Mazbatayı alır almaz ilk işim yanlarında olmak, Samandıra'ya gitmek mesajlarını verdi. Umarız Sadettin Saran bu dediklerinin hepsini harfiyen yerine getirir ve umarız Saran uzun yıllardır hasreti çekilen şampiyonluk kupasını Kadıköy'e getirir diyoruz.